Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin. Sadakallahul azim. Değerli hacılarımız, bulunduğumuz yer İslam tarihinde önemli noktalardan bir tanesidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendisine tebliğ edilen hak dini Mekkelilere 13 sene tebliğ ediyor. Ancak ne hikmetse Mekkelilerin İslam'a teveccühü kolay olmuyor. Neticede Cenab-ı Hakk'ın emriyle, izniyle Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret ediyor. Medine'de kendisini Medineliler, Ensar çok güzel karşılıyor. Kapılar açılıyor. Sadece Peygamberimize değil, Peygamberimizle beraber Medine'ye hicret edenlere de kapılar açılıyor. Ancak onları rahatsız eden Mekkeli müşrikler boş durmuyorlar. Savaşlar devam ediyor. Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, arkasından Hendek Muharebesi derken her iki tarafta yorgun düşüyor. Bundan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz rüyasında umre yaparken görüyor. Peygamberimizin gönlünden hep iki tane önemli şey geçiyor. Bunlardan bir tanesi kıblenin değişmesi. Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a, Medine'de gittiniz, iki kıbleli mescidin olduğu yerde kıble değişiyor. Peygamberimiz seviniyor. Arkasından bir isteği daha var. Doğduğu, büyüdüğü Mekke-i Mükerreme'ye gelip bir umre yapmak. Ve bu rüyasında görülünce kalkıyor, bütün ashabına bunu anlatıyor ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla beraber sizin şu anda ihramlanıp buraya geldiğiniz gibi Medine'den telbiyelerle, tekbirlerle, tahlillerle Mekke-i Mükerreme'ye hareket ediyor. Ancak Mekke müşrikleri dedelerinden, babalarından bir örfleri var. Kim Mekke'ye umre maksadıyla, ibadet maksadıyla gelirse o kişiye kapılar açılır. Buyurun, hoş geldiniz denir. Ancak gelen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ashabı olunca Mekke müşrikleri bu sefer babalarından, dedelerinden kalma olan örfleri çiğniyorlar ve Peygamberimizi Hudeybiye denilen yerde sallallahu aleyhi ve sellemi ve onunla beraber gelenleri Mekke'ye sokmuyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlarla Hudeybiye anlaşmasını yapıyor. 450 kilometre uzaktan geleceksiniz ve Mekke'ye gelmeden geriye dönmek zorunda kalacaksınız. Hudeybiye Anlaşması gereği. Ve bu çok üzücü bir şeydir. Ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olunca, o söyleyince herkes kabul ediyor. Umre yapmadan geriye gidiyorlar. Kurbanlarını kesiyorlar, tıraş oluyorlar ve geriye Medine-i Münevvere'ye dönüyorlar. Yolda giderken Fetih Suresi nazil oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mübina. Liyaghfira lekallahu ma tegaddeme min zenbik ve ma teahhar. Biz size apacık bir fetih nasip ettik. Nasıl oluyor? 450 kilometreden Mekke'ye geliyorsunuz. Umre yapmadan geriye dönüyorsunuz ve bu bir fetih oluyor. Evet, ertesi sene Müslümanlar anlaşma gereği Medine-i Münevvere'den daha kalabalık, daha canlı bir şekilde Mekke-i Mükerreme'ye kaza umresi adı altında geliyorlar, umrelerini yapıyorlar. Mekke müşrikleri kimse Müslümanları görmesin diye Mekke'nin dışına çıkıyorlar. Etrafındaki çalışan insanlarını, kölelerini de Mekke'de bırakmıyorlar. Onları da Mekke'nin dışına çıkıyorlar ve Mekke'yi Müslümanlar tavaf yapsınlar diye Müslümanlara bırakıyorlar. 3 gün, 4 gece, 3 gece kalıp Müslümanlar kaza umresi adı altında umrelerini yapıp Medine-i Münevvere'ye dönüyorlar. Bakınız, Müslümanın umre yapması bile, Müslümanın ibadet yapmasını bile müşrikler görmek istemiyorlar. Yanlarında çalışanların da görmesini istemiyorlar. Ve Müslümanlar mutlu bir şekilde Medine'ye dönüyorlar. Bir müddet sonra, aradan 17-18 ay geçtikten sonra Mekke fethi için Müslümanlar Mekke'ye geliyorlar. Mekke fethi diye siyer kitaplarımızda, tarih kitaplarında yazılmasına rağmen ciddi olarak Mekke müşrikleri bir tepki göstermemişler ve Mekke fethi kan dökülmeden yapılmıştır. Evet, Peygamberimizi Mekke'ye sokmayanlar, Peygamberimizin anlaşma yaparak geriye gitmesi ve umre yapması bir sene sonra ve aradan 1,5 sene geçtikten sonra Mekke fethi, inna fetahna leke fethan mübina. Evet, fetih nasip oluyor. Fetih Ramazan'ın 20'si Müslümanlar Mekke'ye geliyorlar ve Kureyşliler artık teslim olmuşlar. Müslüman olmuş Mekkeliler. Savaşmadan fethedilmiş. Ancak Ceziretül Arap, Arap Yarımadası'nda sadece Kureyşliler yok, bir de Taifliler var. Taif'te Kureyşlilerden daha güçlü, başlarında çok cesaretli, 30 yaşlarında, fazla tecrübesi yok ama çok cesaretli bir Malik isminde bir komutan var. Müslümanlardan öç almak için, onları yok etmek için Taiflileri ve Taif civarındaki kabileleri topluyor. Yaklaşık 20 bin kişiyle Mekke-i Mükerreme'ye doğru hareket ediyor. Değerli hacılarımız, hareket ederken Taif'te hiç kimseyi bırakmıyor. Çoluk, çocuk, kadınlar, ne kadar develer varsa, ne kadar koyun, keçi varsa, ne kadar altınları, gümüşleri varsa hepsini yanlarına alıp artık son nokta. Ya ölüm ya zafer. Bu şekilde karar alıyor. Bunu da Taiflere bildiriyor. Akıllı insanlar var Taif'te. Yanına çağırıyorlar. Ey Malik, yaptığın çok yanlış. Hiç değilse çocukları, hiç değilse kadınları bırak. Hiç değilse malları bırak. Altınları, gümüşleri bırak. Hayır. Herkesin gelmesini bekliyor ve yola çıkılıyor. Onun Taif'ten bu tarafa doğru Huneyn denilen bir yer var. Buraya çok yakın bir yerde. Oraya doğru hareket ettiği haberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ulaşıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethi var, ibadet var, Kabe'nin içine girmesi var. Evet, bunlar basit şeyler değil, daha fazla değil. Çok kısa bir zaman içerisinde Peygamberimize yaşama hakkı vermeyen Mekke müşrikleri Müslüman olmuşlar. Peygamberimizin safına geçmişler. Bu mutluluğu yaşayacakken bir taraftan da Taifliler böyle bir karar aldığı Peygamberimize ulaşınca Peygamberimiz Huneyn denilen yere bir elçi, birkaç kişiyi gönderiyor. Ne düşündüklerini öğrenmek için bir elçi gönderiyor. Elçi müşriklerin arasına girip haberler, istihbarat görevi yapıyor ve aralarından çaktırmadan sıyrılıp tekrar Mekke'ye savaş için geldiklerini ve çok iyi hazırlandıkları haberini veriyor. Peygamberimiz madem savaş için geldiler, o da zaten hazırlıklı ve Mekke'den bu bölgeye doğru hareket ediyor. Mekke buraya yaklaşık 30 kilometre, Huneyn Savaşı'nın olduğu yerde 35-40 kilometre civarında. Harem bölgesinin dışı oluyor burası. Harem sınırları içerisinde savaş yapılmaz, kan dökülmez, kimseye ses yükseltilmez. Aman sizler de dikkat edin. Harem sınırları içerisinde olduğumuz anda kimseyle kavga, gürültü yapmak yok. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına yaklaşık ipi 2000 kişi de Mekke'den yeni Müslüman olanları da alarak 10.000 sayısı Müslümanların, 2000 daha ek olarak 12.000 kişiyle hareket ediyor. Müşriklerin sayısı 20.000 civarında. Yani sayıları Müslümanlardan daha fazla, ancak orantıya vurduğumuz zaman gerek Bedir Savaşı'nda, gerek Uhud Savaşı'nda, gerek Hendek Savaşı'nda müşriklerin sayısıyla Müslümanların sayısını orantıladığımız zaman Burada Müslümanların sayısı Huneyn Savaşı dediğimiz bu savaşta daha fazla. Müşriklerden fazla değil, yanlış anlamayın, orantıda fazla. İşte bu fazlalık maalesef Müslümanlara Allah'a tevekkül etmeme, sayıya, maddi güce güvenme duygusu vermiş. Bunu Rabbimiz Kur'an'da bizlere müjde veriyor. İz a'cebetkum kesretukum. Size çokluğunuz hoşunuza gitti. Çokluğunuza güvendiniz diyor Rabbimiz Kur'an'da. Maalesef öyle olmuş. Ve Huneyn Savaşı'nda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve 12 bin kişi sabahın erken saatlerinde müşrikler o kadar güzel tedbir almışlar. Yamaçlara, o Huneyn Vadisi'nin yamaçlarına çekilmişler. Müslümanlar Huneyn Savaşı'na, vadisine doğru girerken hepsi birden oklarla, kılıçlarla Müslümanların üzerine doğru yürüyünce maalesef yeni Müslüman olanların kaçışlarından dolayı bir moral bozukluğu oluyor. Müslümanlar ne olduklarını anlayamıyorlar. Maalesef Peygamberimizin etrafında çok az insan kalıyor. Hazreti Abbas, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, yani şöyle parmakla gösterebileceğimiz kadar insan kalıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok zor durumda kalıyor. Ve en sonunda Hudeybiye'de yapılan bir anlaşma var. Hudeybiye Anlaşması. O anlaşma bir ağacın altında yapılıyor. O ağacın adı Semura ağacıdır. Unutmayalım. Semura ağacı. O ağacın altında Peygamberimize ölümüne biat edenler vardır. Cenab-ı Hak o insanları Kur'an'da övmüştür her zaman için. Ve her zaman o insanlar tarih kitaplarında, siyer kitaplarında Semura ağacında biat edenler, söz verenler, ölümüne söz verenler her zaman hayırla anılmışlardır. İşte burada Huneyn Savaşı'nda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Semura ağacının altında bana biat edenler, söz verenler nerededir diye söylüyor. Hazreti Abbas bu sözü yükselterek, o da sesini yükselterek herkese duyurunca o insanlar, Kur'an'da methedilen o insanlar tekrar canlanıyorlar ve toplanıyorlar ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında canlı bir şekilde hareket edilince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o insanlardan cesaret ederek yerden kum ve çakıl alarak müşriklerin üzerine doğru eliyle şöyle bir serptirdikten sonra müşrikler kaçmaya başlıyorlar. Hazreti Abbas anlatıyor radıyallahu anh, Peygamberimizin amcası. Çakılların üzerine ulaştığı her kişi güçten düşüyor ve kaçmaya başlıyor diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hareketini 4-5 defa yaptığı söyleniyor ve müşrikler bu sefer bozguna uğruyor ve kaçışmaya başlıyorlar. İlk kaçan da maalesef çok cesaretli olduğunu söyleyen Malik İbni Avf'tur. Evet, kaçıyor. Eşini, çocuklarını bırakarak Taif'e doğru kaçmaya başlıyor. Ama Müslümanlar peşinden gidiyor. Müşrikler bozguna uğratılmıştır ve develer, koyunlar, keçiler, getirilen altınlar, gümüşler hepsi bu savaşta ganimet olarak Müslümanların eline geçiyor. Müşrikler bozguna uğramış, kaçmışlar. Esirler alınmış. Esirlerin içerisinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin süt ablası vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem küçüklükte Taif'e gitmiş. Annesi Amine onu Taif'e götürmüş. Taif Mekke'ye göre daha serin bir yer olduğu için orada Mekke'nin o sıcağından daha iyi yetişir diye annesi oraya götürmüştü. İşte o süt annesi de esirlerin arasındadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına getirmişlerdir ve Peygamberimiz onu tanımıştır. Ona hediyeler vermiştir ve kendisine istersen burada bizimle beraber kalacağını, istersen geriye gideceğini söylemiş ve kendisi Taif'e gitmeyi tercih etmiştir. Hediyeler vererek onu göndermiştir. Bu savaşta Malik İbn Avf, o komutan, eşi ve çocukları yine esir düşmüşler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini, o rahmet peygamberinin güzelliğine bakınız ki o komutanı, o kadar peygamberimizi zor duruma bırakan o komutana haber göndermiş. Eğer gelip Müslüman olursa kendisini affedeceğini, hatta 100 tane de deve hediye edeceğini, eşini ve çocuklarını da yanında bırakacağını söylemiş, haber göndermiş ve o insan geriye gelmiş, Müslüman olmuş ve kendisini affettirmek için de İslam tarihinde nice fedakarlıklar yapmıştır. Burası Huneyn Savaşı gerçekten Müslümanlar için, hepimiz için önemli bir noktadır. Biz evet her türlü tedbiri alacağız. Maddi tedbirimizi alacağız ama her şeyin maddeyle olmadığını Cenab-ı Hak bizzat burada bizlere göstermiş, bizlere bir ders vermiş, Müslümanlara bir ders vermiş. Öyle çokluğumuzla, maddi gücümüzle değil, bir de Allah'a tevekkül etmek zorundayız. Rabbim inşallah bu Huneyn Savaşı'ndaki hareketlerden ders almayı hepimize nasip eylesin. Rabbim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çizdiği yolda hareket eden kullarından eylesin. Rabbim yapacağımız umremizi, haccımızı kabul ve mebrur eylesin.